Önemli maç. Final var, kazanacağız.
Geri sayım başladı. iki üç gün kaldı. Orada inşallah UEFA Kupası'ndan İstanbul maçına çıkarız. Bütün ümidimiz bu.
Dördüncü kez üst üste şampiyon olduk. Yine bir ilke imza attık. İnşallah bir ilke daha imza atmaya gidiyoruz.
Türkiye'nin gururu, taraftarın cimbomu, Türkiye'nin gururu, taraftarın cimbomu. Seni sevdik, gönül verdik, şanlı Galatasaray. Seni sevdik, gönül verdik, şanlı cimbomu. Golleri attık, şampiyon olduk, durduramaz kimse. En büyük sensin yine, cimbomum yarim, sarı kırmızım benim. Dün seninle yarışan, bugün herkes perişan. Cimbomum yarim, sarı kırmızı.
Ama bir UEFA Kupası finaline ilk defa çıkıyorum. Avrupa'da çok önemli bir karşılaşma olarak gösterilen bu maçta kariyerimin en önemli maçı olacak.
Ee, herhalde bir kere garanti bir şey var. Benden daha rahat bir kere hepsi. Daha çok hazmetmişler olayı. İnşallah Allah utandırmasın. Buraya geldikten sonra e, ben e, çok iyi bir maç olacağına eminim. Ve e, bütün yüreğimle inanıyorum ki biz e, kupayı da alıp gidebiliriz buradan.
Sakatlarımız üçte iki net cevap verebilirim. Okan ve Hacı yarın oynayacaklar. Küçük Hakan'ın yarına kadar durumunu bekleyeceğiz. Ondan fazla emin değilim ama Okan ve e, Hacı oynayacaklar.
Galatasaray, Galatasaray şampiyon, Galatasaray, Şampiyonum Cimbom'um, Cimbom Galatasaray, Galatasaray şampiyon, Cimbom Galatasaray, şampiyonum Cimbom'um. Türkiye'nin gururu, taraftarın Cimbom'u, Türkiye'nin gururu, taraftarın Cimbom'u. Seni sevdik, gönül verdik, şanlı Galatasaray. Seni sevdik, gönül verdik, şanlı Cimbom'u. Golleri attık, şampiyon olduk, durduramaz kimse. En büyük sensin yine, Cimbom'un yarim, sarı kırmızım benim. Seninle yarışan, bugün herkes perişan. Cimbom.
Ortamın gerginleştiğini gören polis ekipleri barın önüne gelerek güvenlik önlemi aldılar. Ancak barın içinde bulunan İngiliz taraftarların bir kısmının dışarı çıkması üzerine gerginleşen ortamda her iki takım taraftarı birbirine girdi. Polisin müdahalesinin yetersiz kalması sonucu taraftarlar kıyasıya kavga etti. Bu arada bazı taraftarlar yüzlerine aldıkları darbelerle yaralanarak kanlar içinde kaldı. Danimarka polisi barın önünü tamamen ablukaya alarak kavganın daha da büyümesini önlemeye çalıştı.
Şimdi ama işte oraya vuruyorlar. Hıncal, işin kötüsü o. Bir sokak var böyle İngiliz publarının olduğu ki bizim otelde onu elli metre kenarda bir Frederick Otel diye bir otel. Yani zaten şunun biraz daha ilerisinde bizim otel.
Görüntüyü de izleyebilirsiniz bu arada.
Ve böyle bir şey olamaz Hıncal.
Evet.
Yani iki grup geliyorsun böyle. Önce bu içeriden içki içenlere bir bağırma çağırma, işte en büyük Galatasaray, doğru, doğru, belki başlarında bir ikileri var. Aa, içeriden bir dolu şişeler.
Evet.
Vay, dolu şişe mi geliyor? O dolu şişe yere boş düşüyor. O boş şişeler için yani tam bir dediğin gibi belirli yerlerde ama tam bir var.
Evet, belli.
Cimbom Galatasaray, Galatasaray şampiyon. Cimbom Galatasaray, şampiyonum Cimbom'um. Cimbom Galatasaray, Galatasaray şampiyon. Cimbom Galatasaray, şampiyonum Cimbom'um. Türkiye'nin gururu, taraftarın cimbom'u, Türkiye'nin gururu, taraftarın cimbom'u. Seni sevdik gönül verdik şanlı Galatasaray. Seni sevdik gönül verdik şanlı cimbom'u. Golleri attı, şampiyon oldu, durduramaz kimse. En büyük sensin yine, cimbom'un yarim, sarı kırmızım benim. Seninle yarışan, bugün herkes perişan. Cimbom'un yarim, sarı kırmızım benim. Seninle yarışan, bugün herkes perişan. Cimbom Galatasaray.
Bundan sonraki yıllarda inşallah böyle mutlu günlerde, daha mutlu günlerde beraber olmamızın çok büyük yararı olacağını da söylemek istiyorum. Hepinize iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
No, sorry. Thank you.
Hayır, tamam, başka soru almayacağız Fatih Terim için. Fatih Terim, e, geldiğiniz için teşekkür ederiz. Taffarel şimdi bizimle beraber olacak. Solumda Taffarel var. Claudio ile e, İtalyanca konuşacağız. Taffarel, bu maçın en önemli oyuncusu seçilmek e, senin için ne ifade ediyor? Bence bugün herkes iyi oynadı.
Perché hanno veramente lavorato molto per
Herkes çok çalıştı. Galatasaray bunu takım olarak hak etti. Ben olduğum için memnunum fakat e, takım olarak hak ettik. Bu aldığın on bin euro ile ne yapmayı planlıyorsun? Ve çocuklarla çalışan bir organizasyona e, bu parayı vermeyi planlıyorum. E, terk edilmiş çocuklarla çalışan e, bir organizasyona bu parayı bağışlayacağım ve onlara çok yardımcı olacak bu para.
It is called Caritas Farnese. They help uh, especially uh, children and uh, they help people uh, who do not have the unfortunate and uh, in uh, you are united the donation to this organization. Are there any questions from your side? So, yes, please.
Claudio, bir gazeteci olarak e, bir, penaltılarla e, Dünya Kupası'nı kazandığını hatırlıyorum.
Nel, nel mondiale, che cosa questa volta che cosa significa per te?
Bu senin için e, bu maçın ne önemi var? Ha, ben bir penaltı kurtarmayı umuyordum fakat olmadı.
Ankara'da müthiş bir coşku yaşanıyordu. O coşkunun tam ortasında bırakmıştık. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. İşte Ankara.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Geldi ya. Evet. Kızlar Meydanı'nda o coşkudan, o sevinçten hiçbir eksime yok. Başladığı gibi devam ediyor o büyük coşku, o sevinç. Şu anda biraz, evet, bir yangın tehlikesi geçiriyoruz. Şöyle uzaklaşalım arkadaşlar. Artık ne polis durdurabilir.
Her yerinde yaşayan Türkler için zaman durdu ve bugün hala e, Türkler, Türkiye'de yaşayanlar Galatasaray'ın o muhteşem yüz yirmi dakikasını konuşuyor. Hakan Şükür'ün düşmek üzereyken attığı o muhteşem röveşatayı konuşuyor. Tabii ki mükemmel kaleci Taffarel'in o harika uzanışını ve topu kurtarışını konuşuyor. Muhteşem penaltıları konuşuyor ve tabii ki FIFA, e, kupayı konuşuyor, UEFA kupasını konuşuyor. Heyecan, tansiyon giderek e, tırmanıyor. Galatasaraylı taraftarlar var demiştik. Hem apronun girişinde hem de Galatasaray'ın çıkacağı kapıya yakın durumdalar. Onlar da e, tezahürat yapıyorlardı. Saatler öncesinden gelmişlerdi. Bu kalabalık.
Yarim, sarı kırmızım benim, dün seninle yarışan, bugün herkes perişan. Cimbom Galatasaray, Galatasaray şampiyon, Cimbom Galatasaray, şampiyonum Cimbom.
Sürekli tezahüratlar var. Ee, bu anı çok beklediler. Saatlerdir bu anı bekliyorlar. Bir an önce gelmesini istiyorlardı ve işte beklenen an.
Hakan Şükür'ü görüyorsunuz. Hakan Şükür'ün elinde UEFA Kupası ve Galatasaraylı diğer futbolcular.
Şu anda yanıma doğru geliyor sevgili seyirciler. Öncelikle hoş geldin Arif. Tebrik ediyorum ve seni öpmek istiyorum. Hoş geldin Arif.
Teşekkürler, çok sağ olun.
Arif, neler söyleyeceksin? Söyleyecek şey çok ama neler söyleyeceksin?
Mutlaka tabii ki söyleyecek şey çok ama kelimelerle ifade etmek çok zor. Valla ülkemize bu tür sevinçler layık. İnşallah daha büyük sevinçler imza atarız.
Arif çok özür diliyorum. Hacı, Hacı canlı yayındayız Hacı. Evet Hacı, Hacı, Hacı yorgun görünüyor sevgili seyirciler.
Büyük başarı tüm Türkiye'yi ayağa kaldırdı sayın seyirciler. Ve neredeyse gündemin tek maddesi.
Gerçi biz e, buna inan- inanarak çıkmıştık maça. Ama şu an kupa ellerinde. Herhalde bir iki üç gün sonra e, bunun farkına varırız.
Çok güzel. Taraftar iyi, taraftar Türkiye çok güzel. Very happy.
Türkiye'nin gururu, taraftarın cimbom'u, Türkiye'nin gururu, taraftarın cimbom'u. Seni sevdik, gönül verdik, şanlı Galatasaray. Seni sevdik, gönül verdik, şanlı cimbom'u. Golleri attık, şampiyon olduk, durduramaz kimse. En büyük sensin yine, cimbom'un yarim, sarı kırmızım benim. Dün seninle yarışan, bugün herkes perişan. Cimbom'un yarim, sarı kırmızım benim. Dün seninle yarışan, bugün herkes perişan. Cimbom Galatasaray, Galatasaray şampiyon. Cimbom Galatasaray, şampiyonum cimbomum. Cimbom Galatasaray, Galatasaray şampiyon. Cimbom Galatasaray, şampiyonum cimbomum. Cimbom Galatasaray, Galatasaray şampiyon. Cimbom Galatasaray şampiyon.
Karayolu tarafındaki kalenin yanındaki dev Galatasaray bayrağı açılıyor ve futbolcuların da birazdan sahaya çıkmaları bekleniyor. Müthiş bir coşku var Ali Sami Yen Stadı'nda. Dev Telsim forması önümüzdeki üç sezon boyunca Avrupa şampiyonu Galatasaraylı futbolcular işte bu formayla mücadele edecekler. Gerek Türkiye'de gerek Avrupa'da.
Ve evet, Galatasaraylı futbolcular şu anda Ali Sami Yen Stadı'na çıktılar. İnanılmaz bir sevinç var, inanılmaz bir coşku var Ali Sami Yen Stadı'nda. Ali Sami Yen Stadı tarihi anlarından birini yaşıyor şu anda. Avrupa Fatihi Aslanlar şu anda kendileri için hazırlanan özel platforma çıkıyorlar. Yanlarında çocuklarını da görüyorum. Galatasaraylı taraftarlar teknik direktör Fatih Terim'in gitmemesi için İmparator terk etmez, büyük başkanlar terk ettirmez yazılı bir pankart açtılar. Birbirinden ilginç görüntüler. Sarı kırmızılı taraftarların şampiyon futbolcularına hazırladığı şovu. Evet, gökyüzü de artık sarı kırmızıya boyandı. Evet, balonlar.